Evet, inşallah önümüzdeki yılda 23. şampiyonluğu hep beraber burada kutlamayı Yüce Allah'ım nasip eder. Gelecek sene de yine burada. Kim söz veriyor? Siz mi söz veriyorsunuz? <laughs> Gelecek sene burada 23. şampiyonluğu kutlamak üzere diyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Tamam.
Başkanım, transferler ne aşamada?
Heh.
Onu da soralım hemen.
Al işte transferler burada işte. <laughs>
Emre Mor konusu ne aşamada Sayın Başkanım?
Birazdan açıklama yapacağız.
Diagne ile ilgili başkanım.
Şu anda öyle bir şey yok ama biraz sonra Emre Mor'la ilgili KAP açıklaması yapacağız arkadaşlar.
Falcao transferi çok merak ediliyor.
Şimdi misafirler çok acıktı. Ben de acıktım. Biraz yemek yiyelim sonra konuşuruz.
Olumlu mu başkanım en azından?
Şu anda bir şey söyleyemeyeceğim. Bitenleri söylüyoruz. Bak birazdan açıklama yapacağız dedik. Emre Mor'la ilgili. Tamam mı arkadaşlar?
Teşekkürler, teşekkürler başkanım.
Evet. Bütün arkadaşlar da.
Emre.